Merhaba arkadaşlar, Survivor All Star iki bin yirmi dörtte olayların ardı arkası kesilmiyor. Yeni bir diskalifiye mi var? Videoya geçmeden önce kanalıma destek olmak için abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Yeni bölümde Acun Ilıcalı konseyde bir yarışmacı yakınının Türkiye'den Dominik'teki lokalle irtibata geçerek yarışmadaki yakınıyla iletişime geçtiğini veya bilgi gönderdiğini açıklıyor. Bu yarışmacı kim olabilir? Bu yarışmacıya nasıl bir yaptırım yapılması gerekiyor? Görüşlerinizi yorumlarda paylaşın lütfen. Benim aklıma ilk olarak Hakan geldi. İletişimle ilgili ceza almıştı zaten ve Acun Medya'da çalıştığı için oradan birilerini de kafalamış olabilir. Diğer bir ihtimal de belki Pınar olabilir. Sema olayından sonra çok fazla tepki aldığı için ailesi iletişime geçmeye çalışmış olabilir. Ama ben buna pek ihtimal vermiyorum. Sosyal medyada Yunus Emre olabileceği ile ilgili söylentiler de var. Bu da belki olabilir çünkü bir ara Yunus Emre çok fazla agresifti ve neredeyse diskalifiye olacaktı. Dışarıdan bir bilgi aldıysa o yüzden yatışmış olabilir. Sonuç olarak kim olursa olsun eğer sürekli dışarıyla iletişim halindeyse bence bu yarışmacının diskalifiye olması gerekiyor. Ama bence Acun Ilıcalı diskalifiye yerine ceza ile bu olayı da geçiştirecek. Sizler ne düşünüyorsunuz? Görüşlerinizi yorumlarda paylaşın lütfen. Kanalıma destek olmak için abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.